En etkileyici, akılda kalan en güzel hikayeler kaybetmiş insanların hikayeleridir. Sonradan kazanan insanların hikayelerinde bile önce dibe vurmuş olduğunu görür ve bundan etkileniriz. Ben bugüne kadar tüm işleri yolunda gitmiş bir insanın ilginç bir hikayesini duymadım. Hatta gerçek yaşamda bu insanlar bana yavan bile gelir. Kaybeden insanların hikayelerinden de en güzel filmler çıkar. Kırmızı Değirmen iki bin bir yılı Avustralya, Amerika, İngiltere ortak yapımı romantik jukebox müzikal filmidir. Şair Christian sık sık gittiği gece kulübü Moulin Rouge'daki dansçılardan birine aşık olur. Ancak ortada büyük bir sorun vardır. Kıskanç Dük de aynı kızı seviyordur. Artık bir düello olacaktır. Paris'in Montmartre mahallesindeki müzikal setler kullanılmıştır. Film, yetmiş dördüncü Akademi Ödülleri'nde en iyi sanat yönetimi ile en iyi kostüm tasarımı olmak üzere iki akademi ödülü aldı. Klute, bin dokuz yüz yetmiş bir yılı Amerika yapımı psikolojik gerilim filmidir.
Can I come in?
Come in now.
Dedektif John Clute'un eski bir arkadaşı ortadan kaybolur. Onu bulabilmek için elinde bir ipucu vardır. Arkadaşının yüksek ücretli bir New York City kızına yazdığı müstehcen bir mektup. Klute, birinin telefonlarını gizlice dinleyerek onu kendisine yardım etmesi için zorlar. Olaylar ilerledikçe Klute ilginç bir kişiliği olan Biri'yi sevmeye başlar. Bu arada Biri'yi takip edenler de vardır. Romantizmden Suçlu, yönetmenin Nefret Üçlemesi'nin son filmidir. iki bin on bir yılı Japonya-İngiltere yapımıdır. Bir yazarın eşi olan Izumi, otuz yaşına basmadan sıkıcı yaşamından kurtulup bir değişiklik yapmak ister. Önce bir süpermarkette part-time çalışır. Sonra porno filmlerde modellik yapmaya başlar. Ardından Chateau adlı kötü bir motelde fahişelik yapar. Bu sırada kendisi gibi olan Mitsuko ile tanışır. Film kendisine dayatılan hayatı yaşamayı reddeden, sonu kötü bile olsa bir arayışa giren insanların hikayesidir. Madame Claude iki bin yirmi bir yılı Fransız biyografi dram filmidir. bin dokuz yüz altmışların Paris'inde geçen gerçek bir hikayeye dayanır.
O zorluklarla dolu geçmişini geride bırakarak Paris'in zengin kesimlerine açılır ve birçok organizasyona, partiye katılır. Madame Claude, Paris'in en beğenilen genel evini açar ve hitap ettiği bölge genellikle varlıklı kişiler üzerinedir. Bu sayede hem maddi kazanç hem de güç ve güvenlik elde eder. Ancak bin dokuz yüz yetmişli yıllara gelindiğinde yıllarca biriktirdiği başarının arkasında büyük vergi borçları bulunmaktadır ve imparatorluğu çökmeye başlar. Bu ilginç hikayeyi Netflix'ten izleyebilirsiniz. Mamma Roma bin dokuz yüz altmış iki yapımı bir İtalyan filmidir. Film, fahişelik yaptığı uzun yılların ardından bu işi bırakıp on altı yaşındaki oğlunu da yanına alarak sakin bir hayat kurmaya çalışan bir kadının dramatik hikayesini anlatır. Mamma Roma yeni, temiz hayatı için ilk adımı atmıştır. İkinci adım ise geçinebilmeleri için oğlunun iş bulmasıdır. Ancak bu o kadar kolay olmayacaktır. Film İtalyan yeni gerçekçilik akımının etkileyici örneklerinden biri olarak kabul edilir ve toplum içerisinde yer alamayan alt kesim insanların yaşam mücadelesini anlatır. Bir Geyşa'nın Anıları iki bin beş yılı Amerika yapımı bir dram tarih filmidir.
I certainly wasn't born to the life of a geisha.
İkinci Dünya Savaşı öncesinde yoksul bir ailenin çocuk yaşta kızlarından biri olan Chiyo, hizmetçi olarak çalışması için geisha evine gönderilir. Tehlikeli rakiplerine rağmen küçük kız Geisha Nitta Sayuri olarak bir efsaneye dönüşür. Güzel ve işinin ustası Sayuri zamanının en güçlü erkeklerini cezbeder. Ancak sahip olamayacağı tek adama olan gizli aşkını bir türlü aklından çıkaramaz. Bir Geisha'nın Anıları, geishaların yaşam koşullarını ve bu uğurda verdikleri mücadeleyi etkileyici bir şekilde anlatan bir filmdir. Bir Tele Kızın Gizli Günlüğü iki bin yedi iki bin on bir yılları arasında yayınlanan dört sezon otuz iki bölümlük bir İngiliz dram komedi dizisidir. Dizi, gündüzleri hayat kadını, geceleri ise evinin hanımı olan Belle de Jour lakaplı bir kadının hayatını anlatır. Belle, bir ajansta çalışarak ciddi gelir elde eder ve telekızlık maceraları esnasında birbirinden farklı kişilerin sorunlarıyla karşılaşır. Dizide Belle'in müşterileri arasında duygusal amaçları olanlar da bulunur ve bu kişilerin sorunları da diziye ilgi çekici bir boyut katar. Özel yaşamında ise yalnız bir kadındır ve etrafındakiler onun geceleri çalışan bir sekreter olduğunu sanar. Oharu'nun Hayatı bin dokuz yüz elli iki yılı Japonya yapımı bir filmdir.
Japon bir kadının hayatının çeşitli dönemlerinde toplumun ağır baskısı altında hayatta kalma mücadelesini konu edinir. Oharu, Kyoto'da bir imparatorluk mahkemesinde nedimelik yapmış ve daha sonra aşık olduğu alt statüdeki bir adam yüzünden ailesiyle birlikte sürgün edilmiştir. Ihara Saikaku'nun Aşka Aşık Kadın romanından uyarlanan bu film, ataerkil Japon toplumunda kadınların aileleri tarafından ekonomik olarak nasıl sömürüldüğünü işleyerek bu toplumsal sorunu bizlere gösteriyor. Hayatını Yaşamak bin dokuz yüz altmış iki yapımı bir Fransız filmidir. yirmi iki yaşındaki Nana oyuncu olmak için eşini ve çocuğunu terk eder. Fakat güzel Nana için işler hayalindeki gibi gitmez. Bu yeni hayatında kendini bir anda sokaklarda fahişelik yaparken bulur. Film tekniği, oyunculukları, diyalogları ile unutulmaz kült filmlerden biri olma özelliğini kazanmıştır. Koleksiyonunuzda olması gereken filmlerden biridir. Film, iki bin on bir yılı Avusturya, Fransa, Almanya, Tayland ortak yapımı bir belgeseldir. Bangkok, Tayland ve Meksika'daki hayat kadınlarının hikayelerini anlatır. İş güvenliği olmayan, zorla çalıştırılan, sömürülen bu insanların iş dışındaki yaşamlarında da yaşadıkları zorlukları anlatan bir belgesel. Bir tabu gibi gizli kalan bu yaşamlar açığa çıkmadıkça bu sömürü düzeni de açığa çıkmayacak. Gizli, kirli düzen devam edecek. Bunları bize aktarması açısından da izlenmesi gereken bir belgeseldir. Severine, Paris'te yaşayan, görünürde mutlu bir evliliği olan, her şeye sahip güzel bir kadındır. Doktor olan kocası Pierre'e karşı soğuktur. Hatta aralarında fiziksel bir ilişki olmadığı da sezilir. Ancak bu soğuk sarışının ruhunda fırtınalar kopar. Bir gün kendisinde gözü de olan aile dostları Henry'den seçkin bir randevu evinin adresini alır ve öğleden sonraları bu lüks genel evde çalışmaya başlar. Buradaki yeni adı Gündüz Güzeli'dir. Amerikan Gigolo, yönetmenin Yalnız Adam üçlemesinin ilk filmidir. Julian, yüksek sosyeteye çalışan ve Los Angeles'taki orta yaşlı kadınlara hizmet veren bir jigolodur. seksenlerin ideal yaşamını sürer. Lüks bir daire, spor bir araba, eğlenceli bir hayat. Bir gün bir politikacının eşi olan Michelle ile tanışır ve ona aşık olur. Ancak bir süre sonra müşterilerinden birisi öldürülür. Bunun üzerine dedektif Sunday olayı incelemeye başlar ve Julian'dan müşterileri hakkındaki en mahrem sırları öğrenmeye çalışır.
I don't really know how to say this, but you're not like other men.
Claire Dolan, bin dokuz yüz doksan sekiz yapımı bir Amerikan bağımsız drama filmidir. Manhattan'da fahişelik yapan İrlandalı göçmen Claire Dolan'ın hikayesini anlatır. Claire, telekız olarak yaşadığı bu hayattan kurtulmak için yeni bir ilişkiye başlar. Ancak seçtiği adam hayatını düzene koymak için doğru kişi değildir. Film, insanoğlunun en temel güdülerinden yola çıkarak kentsel bir aşk hikayesini acı tatlı bir şekilde işliyor.
Claire, are you there?
I'll take a one-way ticket to Chicago. Your name, please? Claire Dolan.
Teksas'ta Şenlik, bin dokuz yüz seksen iki yapımı bir Amerikan müzikal komedi filmidir. Chicken Ranch adlı genelev uzun yıllardır Teksas'ın en çok kabul gören genelevi olarak ün yapmıştır. Kasabanın şerifi Ed ve genelevin işletmecisi Mona'nın yakın ilişkisi vardır. Ünlü televizyoncu Melvin bir anda bu genelevi hedef gösterince hem genelevin hem de Ed ile Mona'nın ilişkisinin geleceği tehlikeye girer. Olaylar komik bir şekilde anlatılır. Tutku Suçları bin dokuz yüz seksen dört yapımı bir Amerikan müzikal komedi filmidir.
Now he explores the most provocative power of all. A woman.
Joan gündüzleri işkolik bir moda tasarımcısıdır. Geceleri ise Chain Blue adını alır ve Los Angeles sokaklarını arşınlayan bir hayat kadını kılığına bürünür. Ancak peşinde bir özel dedektifin ve fanatik bir rahibin olduğunu öğrendiğinde Joan'ın yozlaşmış ikili hayatını sürdürmesi zorlaşır. Çılgınca tutkuların ve kutsal takıntıların yönettiği bir dünyada herhangi bir kadın en tehlikeli duygularını deneyimleyebilir mi?
रोज रात को इज्जत बेचती है, साली खत्म ही नहीं होती।
iki bin yirmi iki yılı Hindistan yapımı bu film bin dokuz yüz ellilerde geçen dramatik bir hikayeyi anlatır. Genç Ganga, sevgilisi tarafından oyuncu olacağı vaadiyle Mumbai'de bir geneleve satılır. Ancak zamanla dar görüşlü bir toplumda kadın kurtuluşunun şampiyonu ve seks işçilerinin haklarının savunucusu olan Gangubai'ye dönüşür. Kamatipura'nın anası olarak bilinen Gangubai, yeraltı dünyasındaki bağlantılarını kullanarak hayatını şekillendirir. Film cesur bir kadının mücadelesini ve toplumsal çatışmaları etkileyici bir şekilde anlatır.
आजाद मैदान में भाषण देते वक्त गंगूबाई ने आंखें झुका कर नहीं, आंखें मिलाकर अपने हक की बात की है भाई।